Bir ızdıraplının yolundayız. Bir ızdıraplının yolundayız ki, peygamberlik müessesesi, peygamberlik ruhu, Cibril'in zebercetten kanatlarıyla kapısını vuracağı ana kadar dahi o, insanlığın derdiyle ızdırapla inlemiş, Gâr-ı Hira'ya çekilmiş, Sevir mağarasına koşmuş, Medine'ye ayrılmış, bu Akabe demiş, şu Taif demiş, durmadan dolaşmış. O kadar yanmış, yakılmış, o kadar ızdırap çekmiş ki, Kur'an onun bu ızdıraplarını tadil için فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ. İnanmıyorlar diye kendini öldüreceksin neredeyse. Öldürecekti. Burada bir tedip vardı. Bir hitap vardı. Allah'la onun arasında böyle bir hitap olabilir. Ağzım kurusun. Kur'an'ın ona hitap ettiğini ben söyleyemem. Bana göre onda iltifat vardı. Allah ona diyordu ki, ey benim canım, Habibim, sevgilim, kendine bu kadar eziyet etme. Sen tebliğ mükellefsin. İnandırma Allah'a aittir. İnneke lâ tehdî men ahbebt. Velakinnallâhe yehdi men yeşâ. Sen istediğini hidayet edemezsin. Kalpleri açamazsın. O kilitleri çözemezsin. İmanı duyuramazsın. Evet ya Rabbi, ben de elli senelik aczimle bunun noktalandığını görüyorum. فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ. İnanmıyorlar diye ızdıraptan boğulacaksın. Hüzünden boğulacaksın.
Ve Kehf suresinde şöyle diyor: فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَى آثَارِهِمْ اِنْ لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. Neredeyse kendini intihar edeceksin esefinden, üzüntünden. Şu Kur'an ki nur efşan indi, şu Kur'an ki semanın dili, şu Kur'an ki Allah'ın beyanı, şu Kur'an ki ilahi bir sofra, şu Kur'an ki onların arasında, şu Kur'an ki onların arasında ama yetim, yetim. Canım çıksın, yetim. Bir dünya onun dilini bilmiyor. Ağlıyor, bir dünya onun dilini bilmiyor. Üç asırdır yetim. Babası öldü Kur'an'ın. İslam cemaati öldü. O benim yiğidimdi. Karşı bayıra gömdüler. Kur'an yetim. Ve on asır evvel titreyen elimden yuvarlanıp aşağıya gitmişti. On sene evvel de benim mücrim elimden. Millet onu ne zaman bıraktı? Hadisin ifadesiyle Kur'an bir vadide, onlar bir vadide. Canım çıksın, Kur'an ne zaman garip kaldı? Onu bilemeyeceğim ama bir hezeyan ve bir çılgınlıkla on sene evvel o benim elimden fırlayıp sizin sinelerinize çarptı. Bir dalga kırana çarpmıştır inşallah. <laughs> Ben de talihsizliğe uğrayan, ben de hakaret gören, kurban olayım sana. Sizde destek bulmuştur. Size atıldı. Uyan yiğidim uykudan. Bak bağrından hala. Yıllar oldu gideli. Uyan ölüm uykusundan uyan. Uyan.
Ve Kur'an sahipsiz. Ve Kur'an sahipsiz. Ve Kur'an yetim. Ve Kur'an tanınmıyor. Çığlıklarınıza kurban olayım. Çığlıklarınıza kurban olayım. Allah şahit sizi çok seviyorum. Ölürken sizden ayrılığa üzüleceğim. Onunla o paslı kilitleri çözeceksiniz. Onunla sinelerimizde İslam'ın sesini son bir kere daha duyacaksınız. O dinleniyor. Ruhuyla doğrulmuş, ruhu kadar pırıl pırıl, ravzasında Resulullah tarafından dinleniyor. Azizun aleyhi ma anittum harisun aleykum. Sıkıntılarınız kendisini çok sıkan, size karşı çok hırslı olan, eğrilmenizden rahatsız olan, doğruluğunuza sevinç ve beşaşet, beşaret içine giren Hazreti Muhammed duyuyor. Sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu aleyhi ve sellem.